Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyeti ve sellem. 16. bölüm olan şeytanın düşmanlığını konu alan Kalplerin Keşfi adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Şeytanın insanın kalbine sızma yollarını açan, insan huylarını işlediğimiz bu bölümde insanın kalbine şeytanın sızma yollarının bu yollar için insanın faydalandığı huylardan biri olarak sekizincisi de bu huylardan biri de cimrilik ve yoksul düşme korkusudur. Şeytanın insanın kalbine sızma yollarını açan insanın huylarından biri de sekizinci olarak madde olarak insanın cimriliği ve yoksul düşme korkusudur. İnsanı fakirlere yardım etmekten, sadaka vermekten alıkoyan, biriktirme ve varlık yığma hırsını kışkırtan, neticede acı azaba sürükleyen bir huydur. Bu huy, cimrilik ve fakir düşme korkusu. Pintiliğin afetlerinden biri mal biriktirmek için çarşı pazar dolaşmaktır. Zaten böyle yerlerde şeytanların cirit attığı yerlerdir. Evet, bu konuda başka bir bölümde sohbete devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.